Bu çekimde arkadaşlar Urfa Göbeklitepe'de bulunan milattan önce 10.000 yılına endekslenmiş olan kalıntı ile, yani şu an için şu andan 12.000 yıl önce endekslenmiş olan kalıntı ile AL-İ İMRÂN 96. ayette geçen BEKKETE kelimesi arasındaki bağlantıyı kurmaya çalışacağız. BEKKETE buna mı işaret ediyor? Bunu tespit etmeye çalışacağız. Öncesi yani 95 ve sonrası 97. ayetlerle birlikte. Şimdi insanlarımız bilgiye ulaştığı zaman bunun aslına erme, yani herhangi bir bilgi geldi kendisine, bu bilginin doğruluğu nedir? Geçerliliği nedir? Yaşamda karşılığı nedir? Uygulanabilirliği nedir? Faydası nedir? Ve keza zararı nedir? Olumsuz tarafları nedir gibi değerlendirmektense atalar kültünden dolayı ve tabii toplum baskısından dolayı da bazı gerçekleri haddi zatında yapısı haykırsa da uygulamaları devam ettirmeye çalışır. Bunun nedeni sürüden ayrılmama psikolojisidir. Haddi zatında bu davranışı sergileyenler Musaf'ın kendi öğretisi içerisinde, sofrası içerisinde putperest olarak nitelenir. Putperestin Musevi olması, Müslüman olması, Hindu olması, Hristiyan olması, Sabi olması, Zerdüşt olması önemli değil. Şimdi 95 ve 97 arasını açıklayacağım. Ama önce GÖBEKLİTEPE ile ilgili bir bilgi vereyim. O kalıntıları internetten araştırabilirsiniz. Bir bilim merkezidir orası arkadaşlar. Belirli dönemlerde yapılan, algılayabildiğimiz, anlayabildiğimiz kadarıyla toplanılan, bir takım konuların istişare edildiği, fikir alışverişi, bilgi alışverişinde bulunulduğu, dolayısıyla hac edildiği, hac budur zaten, bir konu üzerinde gerekli olan bilgileri araştırıp bütün yönleriyle ortaya koymak ve sonrasında da uygulamaya koymaktır. Bunun icra edildiği, yapıldığı bir tapınak, tapınak değil daha doğrusu bilim merkezi ve bu bilim merkezinin kalıntılarından elde edilen bulgular şunu gösteriyor. Bilim merkezinin üzeri toprakla örülmüş. Yani o topraklar açıldıktan sonra bu kalıntılara ulaşılıyor.
Ve aradan geçen bu kadar zaman içerisinde depremlere, doğal afetlere, sellere vesaireye karşı bu buluntu bu zamana kadar kalmış ve nihayetinde yıllardır araştırma yapılıyor. Belki herkesin bilgisi var dünyada. Sadece bu Anadolu insanının, bu Orta Doğu insanının bilgisi yoktur. Belki çoğularının hiç de merak etmiyorlardır. Şimdi bu konuya Mushaf nasıl bir yaklaşım sergilemiş ona bakacağız. Tabii kavram şuuruyla beraber gideceğiz. Onu da söyleyeyim. 95'ten başlayalım ki 96'ya giriş yapalım. 95 Kul Sadakallah'la başlıyor. Bu meallere Allah doğruyu söyledi diye yansıtılıyor. Tanrı'nın işinden şüphemiz mi var ki doğruluk, eğrilik, yanlışlık gibi bir takım tamamen insana has özellikler ona hamledilip doğruyu söylemiştir gibi bir ibare yapılmış olsun. Sadak, ortadaki D eylemi ifade eder, duayı ifade eder. Başındaki S hareketi ifade eder. Sübhan dediğiniz zaman özne ortadadır. Devinim, hareket anlatır. Bu yıldızlar söz konusu ise akış demektir. Bir dönüş ifade ediliyorsa dönerler demektir. Ama neticede bir hareket, bir devinim var demektir. Burada sadak nedir? Gaf sonra sonundaki gaf duanın, eylemin bir amaç içerisine girişip yoğrulmasını ifade eder. İşte Mushaf'ın genel öğretisi itibariyle sadak, işten bağlı olmak, işten doğru olmanın kendi veya bir bilginin içerisinde yoğrulmanın kendi ne demektir? Nasıl bir yol izlenecek? Sana onu söylüyoruz. Fettebi'. Onu söyleyeceğiz. Eğer bu söylediğimize bağlı olursan, bunun içerisine bağlılardan olarak girersen, tebaalardan olarak girersen, milleti İbrahim'e hanifa. Buna gireceksin ama nasıl bir nitelikle gireceksin? Milleti İbrahim'e hanifa olarak gireceksin. İbrahim ne? Bilginin aslına, babasına, kaynağına, ra ışık, him, bu işle meşgul olanlar, buna eğilenler, yönelenler demektir. Dolayısıyla İbrahim denildiği zaman bir bilindik anlamda bir İbrahim'i algılamayın.
Bu eylemi yapan herkesi düşünün. İşte İbrahim denildiği zaman bilginin aslına babasına varmaya çalışan, bununla illetlenmiş olan, amacı bu olan, haccı bu olan, hedefi bu olan niteleme yapılıyor. Ve niteleme yapılırken devam ediliyor. Hanifa deniliyor. Yani öyle bir bilinçle bu bilginin aslına eriş davası, hedefi güt ki öyle bir şuurla bu işe gir. Sonundaki F sabittir. Yani giriş sabit, değişmiyor. Özne belirsiz, H belirsiz. Ortadaki nun buna yönelecek olan ve dolayısıyla bunun sonucunda bir nafi, nefa, fayda, yarar ortaya çıkacak. Nedir o? Bilginin gerçek boyutudur arkadaşlar. İşte milleti İbrahim'e Hanifa denildiği zaman aslında bir niteleme yapılıyor. Sen bunu yaparsan, şu dediğimizi yaparsan fettebi'u, bu niteliğe sahip olan insanların yolunu izlersen, bunların düşüncelerine, eylemlerine, bakış açılarına, evrensel sistemi, sebilillah denilen işleyişini anlamaya çalışırsan, zamanının bilgisine erişmeye, geçmişle bağlantısını ve geleceğe uzantısını görmeye çalışırsan, fettebi'u, bu yolu izle. O zaman sadakallah, sen bağlının kendisi sen olursun. Gerçeğe bağlanmış olursun. Bilgi düşünüldüğü zaman. Bilinç düşünüldüğü zaman bilincin, vücudun haddi zatında bütün melekelerin, yetilerin bir İbrahim özelliği taşıdığı için, şu beden de makam olduğu için, yani İbrahim'in ikame ettiği yer olduğu için, bilginin babasını ayağa kaldırdığı yer, konuşma, okuma, mimikler vesaire, bu vücuttan sudur eden bütün iş yeteneklerin bu vücutta ayağa kalkmasından dolayıdır. Yani makam şu bedendir. İbrahim bu niteliği kullanan bilinçli kişinin ismidir. İşte sen bununla illetlendiğin zaman milleti İbrahim olursun. Aynı zamanda Hanifa, bilginin gerçek boyutuna ermiş olursun. Öyleyse kul sadakallah, sen bağlıların kendisinden olmak istiyorsan, böyle bir niyetin varsa söylüyoruz sana fettebi'u. Şuna bağlılardan ol. Şu yolda gidenlerin içerisine gir. Bu tebaadan ol. Hangisinden? Milleti İbrahim'e Hanifa. Niye?
Niye bundan olayım? Gerekçe. Ve mâ kâne minel müşrikîn. Bilinci kırılmış, şuuru kırılmış. Dolayısıyla bilgisi kırılmış veya unutmuş. Tevbe 36-37'de değineceğimiz üzerinde nesi illetiyle illetlenmiş. İlletlendiği için bir bilginin aslını unutmuş, yapmaması gerekenleri yapan, yapması gerekenleri yapmayan insan olmuş olursun. İşte bunu yaparsan ve mâ kâne minel müşrikîn, müşriklerden olmazsın. Ve mâ kâne minel müşrikin, bu bağlılığın, bu yolu izlemenin, milleti İbrahim'e Hanifa denilen yola girmenin ve bu şekilde sadakallah, yani bağlılığın kendini ortaya koymanın gerekçesini anlatıyor. Bunu yaparsan ne olursun? Şirk koşanlardan olmazsın. Bilinç kırılması yaşayanlardan olmasın. Ya acaba şöyle miydi, böyle miydi? İleride böyle mi olacak? Geçmişte böyle mi olacak? Geçmiş gelecek korkularından sıyrılırsın demektir arkadaşlar. 96'ya geçeyim. 96'da inne diye başlıyor. Bu inan diye de okuyabilirsiniz bunu. Veya gerçekten, şüphesiz. Evvela. Evvel kendinden sonrasına hakim olan, egemen olan demektir. Evvela, veli, bunlarla ilgisini kurun lütfen. Bir şey evvelse kendinden sonrasına egemen demektir. İnne evvele beyti, kendinden sonrasına egemen olacak boyut, beyt, mahal, bakış açısı, görüş açısı, duyuş açısı ilahir. Bunu kendi fıtratınızdan tutun, bütün evrene okuyabilirsiniz. Bu bakış açısıyla ayetleri irdelemeyi alışkanlık haline getirmemiz gerekir. Yani alıp da bir yere yönelip, tapınıp ayetlerin, cümlenin içeriğine erme yok, hiçbir şey yok, okuyup duruyorsun. Hem de Arapça. Anlamı var mı? Yok. Nedir bu? Putperestliktir. Şimdi inne evvele beyt, kendinden sonrasına egemen olacak boyut, beyt, mahal, yer vaaz edilmiş. Fakat bu ziya veya vudiya denilen nasıl bir vaaz bu? Kalıcı bir vaaz. Yani sarsılmaz, sağlam, dayanıklı bir iş demektir. Kim için bu iş? Linnâs. Linnâs insanlar diye çevrilir de linnâs unutmuş olanlar için, unutanlar için, erteleyenler için, geriye bırakanlar için demektir.
Ellezî diye okunulan, ister lillezî diye okuyun, ister el-zî diye okuyun. Bu ne demektir biliyor musunuz? Kastedilen zamanın sahipliğiyle ilgili olarak. Şimdi biz 2016'da yaşıyoruz. 2016'nın bilgilerine, verilerine ulaşmamız lazım. Yapmamız gereken bu. Ne yapıyoruz? Peygamber şunu mu dedi, İsa bunu mu dedi, Musa şunu mu dedi diyoruz. Şu rivayet doğru mu, bu rivayet bilmem ne mi diyoruz. Hangi yılda yaşıyoruz? 3016 yılında yaşayacak olan adamlar bizi mi dinleyecek? Bizden onlara naklolan bilgileri esas alacaklar ama kendi çağlarına ulaşmış olan bilgilerle ilgilenecekler. Işığı orada arayacaklar. Çünkü onun Rabliği bütün zamanlara şamildir, etkilidir. Peki bu dinciler ne yapıyor? Rabliği belli bir zamana endekslemişler. İşte arada bir de peygamber göndertmişler. Kendi putlarını var etmişler. Yontmuşlar sonra yalvarmaya başlamışlar. Şimdi unutmuş olanlar için sağlam, sarsılmaz, dayanıklı bir boyut, bakış açısı yapılıyor. Ne ile ilgili olarak? Kastedilen zamanla ilgili olarak veya bunun için, o zamana ulaşmış bilgiyi elde etmek için bir BEKKETE, bekke, bakiye, bunlar hep birbirleriyle ilgili kün, kef, kuvveti ifade eder, kalıcılığı ifade eder aynı zamanda. Bekke denildiği zaman sonrasında ortaya çıkacak, ortaya çıkıncaya kadar yıkılmayacak, sapasağlam, dayanıklı kılınmış kalıntı, yapı demektir arkadaşlar. Sonundaki T bu sıfatla kesin olarak illetli olmuş olmayı, bağlı olmuş olmayı ifade eder. BEKKETE. Evet. Mübarek kan denilen ne peki? Bir mübareken mim mekanı ifade ediyor ama bilindik anlamda mekanı değil. Bu beden olur, bilinç olur, şuur olur, vicdan olur, evren olur, doğa olur, ağaç olur, su olur, bağ olur, bahçe olur. Ra, ışık, ışığıyla birlikte olan, Mübara, tersinden oku Rab olur. Tamam mı? Mübarekkan, kuvvetli bir şekilde ışığıyla birlikte olan, bilgiyle birlikte yapılmış, ortaya konulmuş ve kalıcı kılınmış. Sonraya kadar 10.000 yıl sonra, 12.000 yıl sonra ortaya çıkarılacak sağlamlıkta o kadar depreme, afetlere, şuna buna karşı sağlam kılınmış yapı, bilim merkezi, ilim mabedi. Yani mübareka denildiği zaman Bekke'nin nitelemesi oluyor. Bu genelde çevirilerde verimli diye çevriliyor veya bereketli diye çevriliyor hatta. Evet. Ve hüdenlil alemin, bu açıklama tas tamam eksiksiz bir açıklama. Peki arkadaşlar, kimin için bu açıklama? Bilimin, ilmin yoluna girenler için. Alemin bu demektir. Alemin bilinmeyen bir kavram değil. İlimle, alemle ilgilidir ve bu da tas tamam bilgiyle ilgili demektir. Alemin denildiği zaman bilmeye çalışanlar, öğrenmeye çalışanlar, işin aslına ermeye çalışanlar demektir. Başına li geldiği zaman ve li el alemin denildiği zaman kastedilen bilmeye çalışanlardan olmak için tas tamam eksiksiz bir açıklamadır bu. Dolayısıyla bu ayet bilindik anlamda bütün mabetleri ne yapıyor? Süleyman Mabedi'ni, Kabe'yi, Vatikan'ı, Hinduların tapınaklarını, Zerdüştlerin tapınaklarını, Sabilerin tapınaklarını, daha artık ne kadar din varsa bunların hepsinin tapınaklarını yıkıyor. Bu şu demek değildir. Bu bilgiye ulaşmış olanlar, daha doğrusu bilginin önemini kavramış olanlar, kavradıktan sonra sonraki uygarlıklar benzeri yerleri yapmamış veya yapmadı demek değildir. İşte Ay'a ilk falanca ülke çıktı diyoruz veya uzaya ilk uyduyu gönderen şu ülkedir diyoruz ama ondan sonra pek çok ülke aynı işi yapıyor. Veya televizyon, işte görüntü izliyorsun veya video. Şu an benim görüntümü izliyorsunuz. Ne bana benim bizatihi kendimdir, ne de bizatihi kendim değildir. Ama görüntüler size geliyor, akıyor. Bunların hepsi aslında nedir? Delildir. Açıklamadır. Bunu yapan insan neyi yapmaz ki? Bu bilgisayarı yapan, bilgi deposu olarak kullanan bir bekke olarak dayanıklı yapan, yani bilgi kaybolmuyor, dayanıklı yapan bu insan neleri yapamaz ki? Bir kağıdı mı yazamaz? Bir kitap mı yazamaz yani? Bakın, onun Sahipliğini, egemen oluşunu belirli zamanlara veren insanlar putperesttir. Biz 2016'da yaşıyoruz. Bize kadar gelmiş bilgileri değerlendireceğiz. Zamanımızın bilgilerini değerlendireceğiz. Ulaştığımız bilgileri süzgeçten geçireceğiz. Bizden sonrakilere nakledeceğiz. İşimiz bu. Sonraya bırakacağız. Onlar da bizden aldıkları bilgileri inceleyecekler, süzgeçten geçirecekler. Zamanlarında ulaştıkları bilgiyle birlikte ele alacaklar. Sonraki geleceklere aktaracaklar. Burada anlatılan bu. Ve 97'de denilen fihi, onun içeriğinde, yani neyin içerisinde? O mübarek, yani öyle bir ışıkla, öyle bir bilgiyle yoğrulmuş, içerisine giydirilmiş, bu sapasağlam kılınmış yapı ki aynı zamanda insana işarettir, aynı zamanda doğaya işarettir, evrene işarettir. Ayetleri bütün boyutlarıyla lütfen cümleleri değerlendirmeye çalışın. Bir noktadan bakmayın. Onun içerisinde ne var arkadaşlar? Ayatün dediği izler, deliller, açıklamalar var. Bu beyinatün denilen beyine, yani bir ayn olan, aynıyla birlikte bulunan, sürekli dimağın içerisinde bulunan, fıtratın aslında olan, yani araştırmak istediğin zaman aslında bilginin gerçek boyutunu kendinde görüyorsun. Kendi doğallığında, sistemin doğal işleyişinde, ağaçlarda, yeşilliklerde, sayısız meyvelerde görüyorsun. Buna rağmen putperestler ne istiyor? Cennet istiyor, bağ bahçe istiyor. O kadar kadın ve erkek cinsi var. Ne istiyorlar kendilerine? Zihinlerindeki huriyi istiyorlar. Bağları, bahçeler istiyorlar. Bunlar ne peki? Verilmeyen hiçbir şey yok. Bir kere kafanızdaki cennet, cehennem algılarını, ahiret algılarını, kıyamet algılarını hepsini bir kenara bırakın. Kader algılarını da bir kenara bırakın. Yavaş yavaş gideceğiz. Anlata anlata gideceğiz. Önce Musaf'taki Allah lafzının özne olduğunu bir bileceksiniz. Tekbir getiriyorlar işte Allahu Ekber vesaire vesaire diye. Bunlardan uzak duracaksınız. Bunlar bizim işimiz değil. Bizim işimiz bilgiyle eğlenme. Biz her an onunla birlikteyiz. Bizim şartımız yok. Bize şunu verirsen şunu yaparız. Bunu vermezsen küseriz, darılırız, güceniriz. Yok öyle bir şey. Bizim onunla şarta bağlı bir bağlılığımız yok. Bitti. Bunun dışında Buhari şunu demiş, Müslim bunu demiş. Yok peygamber şöyle rivayet etmiş, Musa şunu yapmış, İsa bunu yapmış. O devrin insanlarını ilgilendirir, bizi ilgilendirmez.
Kitap önümüzde, kendi kitaplarından okuyoruz. Başka bir yerden okumuyoruz. Evet, bu beyin, beyine yerleştirilmiş olan beyin denildiği zaman bir şu beyin var, bir de şu mide denilen beyin var. Burada kasıt nedir? Giydirilmiş olan, sisteme aynı ile beraber yerleştirilmiş olan makamı İbrahim. Ayağa kaldırılmış ışığın aslına, kaynağına, babasına varmaya çalışmış olmak, bu sınıfın içerisinde olmak isteyenler deha lehu deniliyor. O bu eylemin içerisiyle halleşmek, bu eylemle halleşmek durumunda olanlar kâne amine, güvenliğe erenler sınıfındadır. Siz bilgiye ulaştığınız zaman, aslına ulaştığınız zaman, kaynağa ulaştığınız zaman kendinizi ne yaparsınız arkadaşlar? Güvende hissedersiniz. Burada da anlatılan budur. Velillahi alennas, unutanların kendi için hiccül beyt menisteta, yani kim bu artık istitaata sahipse, kabiliyete, yeteneğe, bu imkana sahipse bu amacı gerçekleştirme, yani İbrahimleşme ve dolayısıyla şu önce bünyede, bir düşünüşte, şuurda, bakış açısında, akletmede, düşünmede, vicdanda, dimağda, bütün olaylara, evrene, bütün hissiyatlara, insanı üzen veya sevindiren her bir unsura bu gözle bakabilme, bunu hedef yaparak yürüyebilme, bunu ayağa kaldırabilmeyi kendisine hedef yapan insanlar ileyhi sebila, bu tanrısal çalışmanın içerisine varıncaya değin girsinler, yürüsünler. Sebil, tanrısal çalışma demektir. Yol değil. Sebilillah dediğin zaman tanrısal çalışmanın kendi için veya tanrısal çalışmanın kendi demektir. Başına fi gelirse tanrısal çalışmanın kendi içeriğinde demektir veya içeriğiyle ilgili olarak. Eğer fi uzatımsız gelir, fi olarak gelirse tanrısal çalışmanın içinde olur.
Evet. Ve men kefara. Kim bu ışık sonda ra, bilgi sonda kesin. F içeri gidiş düzgün bir boyutta gidiyor. Kef kuvvetli bir boyutta bunu ne yapıyor? Işığı kırıyor, bilgiyi kırıyor, büküyor, eğiyor, aslından koparıyor, gizliyor. Ve bunu yapmak için çeşitli yollara giriyor. Onun içinde bulunuyor yani. Oradaki F ortasında bulunması da bunu gösterir. Yani sürekli onun içerisinde o merkez bilginin aslını koparma amacı güdüyor. Değişmeyenle bilgiyi değiştirme amacı. Sürekli bunun içinde uğraşıyor. Gaye örtmek, gizlemek, geriye bırakmak, ertelemek, nesiye çalışmak, nisyana çalışmak, tağuta çalışmak. Evet ve kim de işte bunun aksi boyutta giderse, buradaki kullanılan anlamın tersini söylüyorum. Kim şu verdiğimiz bilgiyi tersini yaparsa işte inan kendi fe innallâhe fe inna lillahi kendi için inan küfür içerisine girmiştir. Ve men kefara denildiği zaman kim bu duyarsız, ilgisiz, hassasiyetten uzak bakış açısını sergilerse hiç şüphe yok ki kendi neyin içerisinde arkadaşlar? Tersi davranışı sergileyenler ganiyun anil alemin, kendi bilime yönelenlere, bilgiye yönelenlere, ilme yönelenlere karşı ganiyun, yetkinlik içerisindedir. Gani, yetkindir yani. Bunun diğer anlamı nedir? Bu davranışı sergileyenler küfredenlere karşı gerçekten de kendi ganidir, yetkindir. Bilmek isteyenler üzerine, bilmek isteyenlere, bu yola yönelenlere karşı yetkin konumdadır. Kim bu? Buradaki kasıt kime işarettir? Makamı İbrahim. Kim bu makamı İbrahim'e yönelmişse, oraya girmişse işte o kişi bu küfredenlere karşı ne üzerindedir? Ganidir. Anil alemin, bilmek isteyenler üzerine yetkindir. Yani o küfredenler bunu engelleyemezler demektir.
Oradaki kendi belirsizdir. Neden? Anlamı kendi demektir ve belirsiz olmasının nedeni de bunu her zaman ve her çağda bilen insanlar bilmeyenler üzerine, dolayısıyla bilmek istemeyip de bunu da belli etmemesine rağmen bilmek isteyenleri veya bilenleri engellemeye çalışanlara karşı ne deniliyor? Ne deniliyor? İşte bu makam İbrahim'e ulaşanlar, kim küfrederse küfretsin, kim ne yaparsa yapsın, bu inanın içine girenlerin kendi ganidir, yetkindir. Anil alemin bilmek isteyenler üzerine bilmek isteyenlere yetkindir demektedir arkadaşlar. Özetle 95'ten 97'ye kadar anladığımız şekliyle ayet BEKKETE kavramı 96'daki Göbekli Tepe'yi işaret ediyor ve dolayısıyla Kabe'yi, Süleyman Mabedi'ni, efendim Beytül Makdis'i, Vatikan'ı, Hindu inançlarını, Budist inançlarını da uygulamalarını daha doğrusu putperest diye döndürülmüş uygulamaların hepsini ne yapıyor? Toz duman ediyor. Evet. Bundan sonraki konu Nesi, yani TB 36 ve 37'de geçen küfürde ziyadeleşmeyi işleyeceğiz. Bu video çekiminde arkadaşlar ses eğer net gitmiyorsa size lütfen mesajla bana bildirin. Tekrar bir düzenleme yapmaya çalışacağım. Ben bu elektronik uygulamaların ses düzenekleri, video çekim kalitesi vesaire pek bunlarla uğraşabilecek bir bilgi düzeyine sahip değilim. Elden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ama bir mikrofon olayını denemeye çalıştım. Aynı sonucu aldım. Bir şeyler yapmaya çalıştım. Bunu yaptıktan sonra da bu çekimi yaptım. Umarım ses iyi gider. Yine de olumsuz bir şey olursa lütfen uyarın. Yine bir şeyler yapmaya çalışacağım. Kader gibi konularda sorular var. Aşama aşama gideceğiz arkadaşlar. Bir kere bildiklerinizi bir kenara bırakacaksınız. Yani size dayatılmış olan bilgileri veya dayatılmış olan mealleri, işte Allah söyledi diyor. Konuşan kendisi, çalan kendisi, oynayan kendisi. Devam edeceğiz. Görüşmek üzere.